Hepinize selam gençler, ben Ozi. Bugünkü videomuzun konusu telefon nasıl hızlandırılır onu öğreteceğim. Hadi başlayalım. İlk önce Play Store'dan Brevent uygulamasını yüklüyoruz ve geliştirici seçeneklerini aktif hale getirmek için ayarlara giriyoruz. Ve buradan cihaz hakkında ya tıklayıp OS sürümüne 7 defa tıklıyoruz. Ve çıkıp Brevent'e giriyoruz ve burada ekrana çıkan yazıların arasından Developer E tıklıyoruz. Ve sayfayı biraz alta kaydırıp kablosuz hata ayıklamayı aktif ediyoruz. Ve Brevent'e geri dönüp alttaki çıkan yazıların arasından Wireless Debugging E tıklıyoruz. Ve bizi tekrardan geliştirici seçeneklerine yönlendirecektir. Ve bu sayfada yine kablosuz hata ayıklamaya tıklayıp altta çıkan eşleme kodu ile cihaz eşle yazısına tıklayıp ekranda çıkan kodu ezberliyoruz ve bildirim panelinde çıkan Brevent bildirimine tıklayıp kodu giriyoruz. Ve Brevent artık hazır. Hadi şimdi Brevent'e ne yapacağınızı öğreteyim. Sol üstteki 3 çizgiye tıklayıp Exec Command'a tıklıyoruz ve ekrana çıkan uyarıya tamam A basıyoruz. Ve bu boş alana açıklamaya bıraktığım kodu yapıştırıp sağdaki gönder tuşuna tıklıyoruz. Ve artık telefonumuz aynı bir roket gibi uçan FPS'leri gösterecek. Hadi şimdi oyunda test edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaymak gibi kayıyor. Ve videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Güle güle.